Merhaba gençler. Denememizdeki coğrafya sorularının çözümüne başlıyoruz. İlk olarak kalemimizi açalım ve sorularımıza başlayalım. Aşağıdaki haritada step ikliminin yeryüzündeki dağılışı gösterilmiştir. Bu iklimin görüldüğü alanların aşağıdaki bölgelerden hangisi ile benzer dağılışa sahip olduğu olması beklenir deniyor. Arkadaşlar step iklimi bizim ılıman karasal dediğimiz iklim tipidir. Mesela ülkemizde İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülen iklim tipidir arkadaşlar. Şıklarımızı okuyalım. A. Yoğun nüfuslu bölgelerle, B. Çığ bölgeleriyle, C. Tahıl üretim bölgeleriyle, D. Yüksek gelire sahip bölgelerle, E. Yağış miktarı fazla olan bölgelerle. Arkadaşlar step ikliminin görüldüğü yerlerde iklim nedeniyle daha çok tahıl ürünleri yetiştirilir. Haritadaki işaretli yerler de dünya üzerinde tahıl üretiminin yapıldığı yerlerdir. Bu nedenle cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuza geçiyoruz. Sorumuz şu şekilde. Türkiye'de yer alan akarsuların özellikleriyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar e, Türkiye genç oluşumlu bir ülkedir. Dolayısıyla ülkemizin genel olarak yükselti değerleri fazladır. Türkiye yükseltisi fazla <coughs> ve aynı zamanda eğim değerleri de fazla olan bir ülkedir. Dolayısıyla Türkiye'deki akarsuların özelliklerine baktığımızda şu durumlarla karşılaşırız. bir. Akış hızları fazladır. Akış hızları fazladır. Hızlı aktıkları için akarsularımızın enerji potansiyelleri yüksektir. Yani Türkiye'deki akarsunun birçoğunun üzerine rahatlıkla hidroelektrik santraller yapılarak elektrik üretilebilmektedir arkadaşlar. Yine Türkiye'deki akarsular hızlı aktıkları için birçoğu rafting sporunun yapılmasına elverişlidir diyoruz. Bunun dışında akarsularımız eğimin fazla olmasına bağlı olarak dağdan doğup direkt aşağı doğru akıp denizlere boşalmaktadır. Bu nedenle ülkemizdeki akarsuların genellikle boyları kısadır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlara göre şıklarımızı okuyalım. Genellikle akış hızları yüksek olduğu için hidroelektrik enerji potansiyeli yüksektir. Evet, bu bilgi doğru. Bazıları rafting yapmaya elverişlidir. Bu da doğru. Rejimleri genel olarak düzenlidir. Şimdi arkadaşlar rejim dediğimiz şey akarsuyun su seviyesindeki görülen değişimleri ifade eder. Su miktarı yıl boyunca aynı miktarda olursa bu akarsuları düzenli rejime sahiplerdir diyoruz. Ama bir mevsim su miktarı artarken diğer mevsim akım azalırsa o zaman bu akarsuların rejimleri düzensizdir.
Ve rejim dediğimiz şey iklimle alakalı bir husustur. Şimdi ülkemizi düşündüğümüzde bizim ülkemizde genellikle kış mevsimi yağışlıdır, yaz ayları ise kurak bir şekilde geçer. Buna bağlı olarak da bizim ülkemizdeki akarsuların genellikle kış aylarında su seviyesi artarken yazın azalma göstermektedir. Yani rejimleri düzensizdir. Ya da e, ilkbahar mevsiminde karların erime zamanında su seviyesi artarken yaz döneminde su seviyelerinde azalma meydana gelir. O yüzden bu ifade arkadaşlar yanlıştır diyoruz. Hepsi Türkiye sınırları içinde denize dökülür demiş. Arkadaşlar maalesef ülkemizdeki akarsuların bir kısmı ülkemizden doğup Türkiye sınırları dışında denize dökülmektedir. O yüzden bu ifade de yanlış oldu. Burada doğru olanlar sorulduğu için bir ve ikinin yer aldığı A şıkkı cevabımızdır. Soru sekiz. Kütle hareketlerinden biri olan heyelanlar dünyanın birçok yerinde görülmeleri, büyük can ve mal kayıplarına yol açmaları ve yeryüzünde çok büyük değişiklikle, değişikliklere neden olmaları bakımından oluşum mekanizmaları iyi bilinmesi gereken doğal afet türlerindendir. Buna göre durumlardan hangileri heyelanı artıran faktörler arasında gösterilebilir? Arkadaşlar, heyelanın oluşabilmesi için arazimizin kesinlikle ve kesinlikle eğimli bir yerde olması gerekmektedir diyoruz. Bunun dışında bu bölgede su miktarı yani yağışın fazla olması gerekiyor ki toprak suya doygun bir hale gelip ağırlaşsın. Daha sonra da yer çekiminin etkisiyle ve tabakaların uzanış doğrultusunun da etkisiyle toprak bulunduğu yerden kütle halinde koparak aşağıya doğru kayar. Bu olaya heyelan diyoruz. Şimdi buna göre bakalım neleri söylemiş. Toprağın suya doyması, evet toprak suya doygun hale gelmelidir. Tabakaların eğim doğrultusu uzanması heyelan miktarını ya da heyelan oluşma ihtimalini arttıran bir faktördür. Bölgede ortalama yükseltinin fazla olması bu bir etken değil arkadaşlar. Ağaçlandırma faaliyetlerinin artması ağaçlandırma erozyonu tam olarak önleyebilir. Ama heyelan meydana geldiğinde zaten üzerindeki bitki örtüsü yani ağaçları ve evleri de kendisiyle beraber alarak aşağıya doğru kayıp inecektir zaten. Burada e, arttıran faktörleri soruyordu. O yüzden cevabımız bir ve ikinin yer aldığı A şıkkı. Dokuzuncu sorumuz.
Sorumuz diyor ki, burada bütün soruyu almak için birazcık küçültelim. Evet, şu anda görüyoruz. Diyor ki aşağıdaki haritada bazı noktalar A, B ve C harfleriyle gösterilmiştir. Evet, bakıyorum A kuzey yarımkürede orta kuşakta, B ekvatorda, C de oğlak dönencesinde yani güney yarımkürede yer alıyor. Bu noktalardaki gece gündüz durumlarıyla ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A noktasında yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz yaşanır. Ya A noktası kuzey yarımküredeydi. yirmi bir Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır ve yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanmaktadır. Bu ifademiz doğru. B noktasında gündüz uzunluğu yıl boyunca C noktasından fazladır. Arkadaşlar B noktası ekvator üzerindedir ve ekvatorda yıl boyunca on iki saat gündüz, on iki saatte gece yaşanıyordu. Şimdi C noktası ise güney yarımkürede yer almaktadır. Dolayısıyla da arkadaşlar işte yirmi bir Aralık tarihinde mesela güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır ve yaz mevsiminde C noktasında gündüzler uzun olacaktır ve on iki saatten de daha fazla olacaktır. Bu nedenle bu ifademiz kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Zaten biz derste konuyu anlatırken de şöyle demiştik. Ekvatorda yıl boyunca gece gündüz birbirine eşittir. Bu nedenle eşit olan yerden kutuplara doğru gidildikçe mevsime göre ya gündüz uzar ya da gece uzar. Bu nedenle de kutuplara doğru gidildikçe gece ile gündüz arasındaki zaman farkı da gitgide artış gösterecektir. Bu nedenle cevabımız Bolu'dur arkadaşlar. C şıkkına da bakalım. yirmi bir Mart tarihinde A, B ve C noktalarında gece gündüz süresi eşittir. Evet arkadaşlar, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleri ekinoks tarihlerimizdi. Ve bu tarihlerde bir gün boyunca dünyanın her yerinde gece gündüz birbirine eşit oluyordu. D şıkkı demiş ki yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gündüz C'de yaşanır. Evet, çünkü yirmi bir Aralık tarihinde Güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Yazında gündüzler daha uzundur. A noktasında gece ve gündüz arasındaki süre farkı ve B, B ve C noktasından daha fazladır. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar kutuplara doğru gidildikçe gece ile gündüz arasındaki zaman farkı artar. Verilen noktalar içerisinde kutba en yakın olan da A olduğuna göre bu ifade de doğrudur. Cevabımız Bolu şıkkı. onuncu ve son sorumuz da şu şekilde. Aşağıdaki grafikte ortalama yaşam süresinin A ve B ülkelerindeki ortalama durumu ile dünya genelinin ortalaması gösterilmiştir. Yalnızca grafikteki bilgiler dikkate alındığında bilgilerden hangilerinin doğru olduğu söylenilebilir. A ülkesinin ortalama yaşam süresi dünya genelinin ortalama yaşam süresinden yüksektir. Yüksek. Dünyanınki yetmiş ikiymiş, A'nınki seksen dörtmüş. Doğru. B ülkesinin ortalama yaşam süresi dünya geneli ortalama yaşam süresinden düşüktür. Evet, düşük, elli dokuzmuş. Bu da doğru.
A ülkesi B ülkesinden daha fazla gelişmiştir demiş. Arkadaşlar e, ortalama yaşam süresi bir gelişmişlik göstergesidir. Neden? Çünkü gelişmiş ülkelerde insanlar daha iyi şartlarda yaşamaktadırlar. Sağlık hizmetleri çok daha iyi bir şekilde verilir. Bu da insan ömrünün uzamasına neden olmaktadır. Şimdi A ülkesinin yaşam süresi seksen dört, B ülkesinin yaşam süresi elli dokuz olduğuna göre A, B'ye göre daha fazla gelişmiş bir ülkedir. Bu da doğru. Hangileri doğrudur diye soruluyordu. Gördüğümüz üzere hepsini de tiklediğimize göre üçünün de birlikte yer aldığı E şıkkı cevabımızdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çözümlerin hepinize faydalı olacağını ümit ederek bugünkü videomuza son veriyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar.